Eşkom Bilgisayar Sanayi, Ticaret ve Anonim Şirketi kurulduğu 1984 yılından bu yana sektörel olarak sadece kamu kurum ve kuruluşlarına yazılım üretmekle birlikte tüm belediye süreçlerini kapsayan yönetim bilgi sistemi yazılımıyla Türkiye'de uluslararası TSE ISO N 9001-2008 kalite yönetim belgesine sahip ilk yazılım şirketidir. Merkezi idare tarafından yapılan yasal değişiklikleri kamu kurum ve kuruluşlarında eş zamanlı olarak uygulamaya koyarak vatandaşa en kolay ve en etkin yoldan kesintisiz olarak elektronik ortamda ve güvenli bir şekilde ulaştırılması e-devlet uygulamalarının ve çağımızın temel hedefidir. Bu kapsamda 1984 yılından bugüne kazandığı birikim ve tecrübeyle kamusal yazılım ihtiyaçlarına cevap veren firmamız, bürokratik ve klasik devlet kavramının yerini almaya başlayan e-devlet yaklaşımı doğrultusunda her kurumun ve her bireyin bilgi ve iletişim teknolojileriyle devlet kurumlarına ve kurumlarca sunulan hizmetlere kolayca erişmesi noktasında çözümler üretmektedir. Günümüzün gelişen teknolojik olanaklarını yakalamak ve yaşama geçirmek maksadıyla yapacağınız çalışmalarınızda ve girişimlerinizde dürüst, güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışımızla sizlerle çalışmaya hazır olduğumuzu bilgilerinize arz ederiz.